Direction, yön. Know-how, teknik bilgi. Premeditated, önceden planlanmış. Rigidly, sertçe. Cutlery, çatal bıçak takımı. Teknik bilgi. Know-how. Önceden planlanmış. Premeditated. Çatal bıçak takımı. Cutlery. Yön. Direction. Sertçe. Rigidly. Know-how. Teknik bilgi. Direction. Yön. Cutlery. Çatal bıçak takımı. Rigidly. Sertçe. Premeditated. Önceden planlanmış. Sopayla rigidly vurman gerekiyor. Sopayla sertçe vurman gerekiyor. Cutlery 150 TL. Çatal bıçak takımı 150 TL. Pusula direction bulma aletidir. Pusula yön bulma aletidir. Premeditated ve organizeli bir saldırı bu. Önceden planlanmış ve organizeli bir saldırı bu. Alet yapmak ve kullanmak için know-how gereklidir. Alet yapmak ve kullanmak için teknik bilgi gereklidir. Hangisi istikamet anlamındadır? Hangisi alet yapmak ve kullanmak için gerekli olan bilgidir? Hangisi tasarlanmış anlamındadır? Hangisi sert bir biçimde anlamındadır? Hangisi mutfak araç gereçler arasında yer alır?